Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni bir videoda sizlerle birlikteyiz. Jet'i pikledik hemen.
Eğimin feryadı FF.
Eğimin feryadı FF. Şimdi muhtemelen bize sövebilir belki bir iki tanesi. Sert bir kayıp lose olacak gibi hissediyorum bu oyun. Neden bilmiyorum ama BREEZE haritası olduğu için olabilir. Fracture ve Breeze'de iyi değiliz.
Ama olacağız.
Tabii ki de olacağız. Sıradaki videoları izleyerek kesinlikle daha iyi olacaksınız. Ya aslında Viper mı oyna sanki?
Hakikaten.
Oynayayım.
İkiye bölersin saydı gireriz falan.
Killjoy'lar iyi oynar hani.
Ben dışında kardeşim.
Ben dışında.
<laughs> Benimkiler hep iyi.
Smoke'ları falan yok. A'ya git. A'ya şuradan bak. Şuradan şöyle duvar at.
Here. Here.
Tamam.
Böylelikle üstüne de rushlayamazlar. A'yı temiz tutabilirsin. Nasıl dersen öyle.
Sen bir de bakarlarsan çok mutluyum.
B B. B B oyun B.
Tamam.
Bye.
Çok güzel.
Uy, Raze'in mikrofonu patlıyor.
Kapattım ben midi.
Çıkabilecek mi?
Çıkabilir ya sağdan.
Arkaladın Berat ama dikkatli oyna diyecektim.
İki kişi vurdular.
Last player standing. Spike planted.
Aa sensin lan Jet.
Night night.
Arkalayacak.
Duyuyorum.
Arkanda ses al.
Duydum duydum.
No charges left.
Gereksiz rush yapmayalım lütfen.
You're up. Stay safe. We're going back in.
Oyun bizdeydi, boşa gitti şu anda elimiz. İzleyen arkadaşlar Viper gibi oynamayacaksınız. Benim gibi oynayacaksınız. Haberiniz olsun.
Adamlar B'ye girdi gibi anladım ben onu.
Ama yani kanka adamları gördükten sonra da 3 kişiye pik atmayacaksın orada mesela.
Benim double door'a baksana.
Infoyu aldın, geri çekileceksin hemen. Yapayım mı bunu, yapayım mı bunu, yapayım mı? Yaptım. Dayan dayan, geliyorum.
Oyuna.
Aynen. Hepsine vurmuş.
Spike down A. Spike planted.
Solun. Ha.
Lan.
Last player standing.
Ay göremedim. 63 vurmuşum. 63 vurmuşum ona da.
One enemy remaining.
Ona da 63 vurmuşum. Tek mermi. Köşede orada şeyde duruyor.
There.
Bombanı at. Çıkamasın. Helal.
Helal be. Marshal var solunda.
Kendisine
Benim öldüğüm yerde. Onu alırsam ben oynarım gene.
Spectre daha pahalı değil mi ya?
There's my bombshell.
Ama işlevsel Breeze'de Marshall.
Here.
Okey.
Gördüğün gibi kardeşim iki ölü bir yaralı bıraktım. Ele aldık.
Allah Sova'ya 55, Killjoy'a 55 vurmuşum.
İyi, sen de iki yaralı bırakmışsın. <laughs>
Da bence bir daha böyle denemez ya.
Jet onu sat, şerif atayım sana.
Yok yok, bu iyi. Yakın gelirse diye aldım.
Geliyorlar.
BB. Oyun B.
Evet.
There.
Girmediler.
Bomb buddy out. Bomb grenade out.
130 Killjoy, 30 Breach.
Helal.
Benim Vandal var önünde.
Tamam.
Aa, almış.
Ama. Nerede nerede?
99 vurdum.
Nereden bakıyor?
Orada şeyde dirsekte.
Hiçbir şey görmüyorum ki.
One enemy remaining.
Nerede Killjoy?
Killjoy 127 benden.
Killjoy bilmiyorum. 30 canı varmış. O A dönmüştür bence ya. Öldü.
<laughs>
Sage orayı kapatıp kuleye çıksana ya.
Viper orayı perdeyle kapatacak kanka. Ben şey yapacağım ya. Midi kapatacağım.
Perdeyi indir de kanka bir operatör. Kanka önümde duruyorsun tam.
Mide dikkat mide.
Ha, pardon lan.
Bakıyorum bir de.
<laughs> Sen mid tutuyor zannediyorum.
Bir tane mid. O sen mi düşürdün kanka onu? Bir tane daha var ha solda.
Tamam, oraya dikkat edin de ben buradan kesiyorum.
Fake olabilir mi bunlar?
Dönüyorlar, middeler şu anda. Bir tane geçti A'ya doğru.
Eliminate.
Arkanızdan gelebilir. Killjoy arkada.
Enemy spotted A. Spike planted.
O bombayı kır. Adam vur ya direkt.
Tamam.
Ha, iyi. Helal.
<clears throat> Evet arkadaşlar, biz olduğu için arada ölüyorum.
I may have jammed my fingers.
Yoksa hiç ölmem arkadaşlar.
Yoksa hiç ölmem, asla ölmem.
Killjoy bana deli pop
Biz bir aileyiz. <laughs> Aynen.
Peki. Eyvallah, teşekkür ederim.
Ben B'ye pik atacağım ya. Bu elde oynayayım da sonra değişecek reis, sıra sıra yapak.
Ne konuda? Ha, okey.
Tünele bakıyorsun değil mi?
Yer olarak diyor herhalde.
Evet.
İndirdim geri. Buradalar.
A'da mı?
O geri
Kaç kişi var?
78 vurdum, tünel girdi. Tünel var ona göre.
Down A.
Tüneli fark etmedim. Şu, orada iki kişi vardı, ona odaklandım.
Solunda. Aşağı indi. Aşağı indi.
Yani sağdan mı soldan mı? Nereden?
Bilmiyorum.
Last player standing.
Ah be.
Sağda.
Aga. Açmasan bu arada scope'u vurmuştun rahat.
Evet.
Çok hızlı.
Enti.
Ben biraz heyecan yaptım niyeyse gereksiz.
Need a drop.
Olabilir.
Thanks.
Aa, ben oraya geçecektim. Tüh.
Olsun.
Geliyorum ben oraya, geliyorum. Tüpe bakacağım ben.
Tüpten Reyna gelebilir. Yo, Reyna şeyde side'a giriyorlar ya.
Okey. Yok, Reyna şeyde.
Ben side'a gidiyorum.
Okey, git. Kurarlarsa söyleyin, E atacağım.
Kurdurmadım.
Spike down A.
Burada.
One enemy remaining. Blocking sight.
Gördün onu.
Here.
Bravo.
Niye kilimi çalıyorsun?
Bıçak atıyordum lan adama.
Neden? Neden? Neden?
Açılar geliyor da ne yapıyorsun?
Bu video benim videom, git buradan.
<laughs>
Asist manyağı oldum ya.
B deneyecekler muhtemelen, ben buraya bakıyorum.
B deneyeceklerse ben B'ye gideyim de perde atayım bari.
Reloading.
Ya da ulti de atabilirim B.
Ama belli de olmaz yani şimdi.
Ulti mi atsam B'ye?
Alarm bot out. Placing swarm grenade.
O zaman sen oradaysan ben her şekilde gene A'ya gideyim dur ya.
Placing swarm grenade.
Gene mi A var ya?
Okey.
Bayağı bir yedi ya Jet.
Mid'de Jet açtın ultini vurdun kanka.
İndir perde indir.
Breach önünde. Bir tane daha var orada. Double door'a girdi. Sağda galiba. Helal. Bilmiyorum Killjoy'u. Soluna dikkat et.
Vandal alabilirsin, arkanda vandal var.
O B gelecek ya da sevleyecek ya. Sevleyecek bir şey de yok ki aslında. Bekliyor muhtemelen ya. Gelirseniz düşürmek için.
Aynen öyle.
Boş verin, beklesin.
Ben de beklerim aga.
Bu el kesin B ya.
Atabilirim bu arada.
Eyvallah.
Ne demek?
Nasıl ölmez ya? Geçti ha. Geçti sağda.
Salak nasıl ulti attı amına.
Kanka taraf.
Soldan geldi. Kapıda.
Helal. Solda galiba.
Daha da yakın.
Sağ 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 sağın.
Yok, aldırtmayacak bunu.
Tamam alırsınız alırsınız. Çözdün.
Çözdürtmeyecekti ki.
Enti enti.
İki tane ulti aldık.
Bütün ultileri kullandılar ya.
Aynen öyle.
Tüp var tüp reis.
Yok yok tüp. Tüp bendim lan. Ha evet evet tüp varmış.
Spike down A.
Tam tüp yok tüp yok tüp yok.
Tamam.
Site last site.
Ya ben bütün gün burada arkalamak için uğraşıyorum. Ya siz niye hepsini vurdunuz ya?
Kanka diyeydiniz biraz yavaş oynayalım.
Helal.
Ne anlayış takıma denk geldim ha.
Sat onu tekrar, sat onu hızlı.
Geç kaldınız.
Eyvallah bu arada.
Ne demek? Oy.
Ay iki ses geldi ha tık tık.
Diğerini hızlı rushladı.
Hepsi midde beyler. Viper, çık buzun üstüne vur. Karşında kanka.
Spike down mid. One enemy remaining.
Sol, sol. Karşı sol. Karşı sol. Bravo.
Kanka oradan shift'le baksana tüp var mı diye. E atacağım ona göre. Aa var. E attı biri bana.
Ben sana söyleyeceğim.
Ultim var, kurabilirse kursunlar yani, sorun yok.
Spike planted.
Abi nasıl kill olmaz orada ya? 40-40 vurdum. Reyna'nın 2
One enemy remaining.
Otur otur.
<laughs> Ulan.
Bravo be.
Ulan Viper.
Çok güzel.
Daha ulti kullanmadım lan ben.
Harbiden ha.
Öleyim mi? Öleyim mi? Atayım mı kendimi?
Round in the half.
<laughs>
Kullanacağım.
<laughs>
Biraz B gelsinler de.
Jet, midden piklesene kanka. Ölürsen ben seni gelir kaldırırım.
Tamam.
Onu ben yapayım. Ben QQ yapacağım. Ben QQ yapacağım.
Gel beraber gidelim.
Tamam gel beraber.
En kötü trade'ini alırım. Birimizi alır sonra.
Hadi bakalım. <laughs>
Ya da zaten biter maç. Direkt alırız.
Yani o da doğru. O da bir seçenek. Burası var.
Oğlum adam <laughs> buradalar buradalar.
Göster göster.
Spike down B.
Girdiler mi?
One enemy remaining.
Sağda bizim orada.
Evet aldım.
Bravo beyler.
Yine kullanamadım lan Sage.
Evet vallahi
Switching sides.
Ben denedim ölmeyi de olmadı. <laughs>
<laughs> Ben de denedim olmadı. Şey, Ghost'ta skin olan var mı?
Şerif var.
Şerif ne var kanka, olur. Olur. Ne varsa olur.
Ver ver ver. Şerif ver bize.
Eyvallah.
Var mı başka isteyen?
Tamam, B'yi ikiye bölüyorum
Ben şuradan akarım giderim iyi shift'le.
Yürüyüp de at kanka, tamam mı?
Vura vura gelirim.
Tamam.
Şuraya merdiveni çıkınca at.
Direkt B'yi Ha, sol tarafı bize alıyorum.
Fayda piklediğin zaman aldık oyunu hadi.
Tamam.
Taret var.
Yukarı çıkmış ya. Göremedim.
Down B.
55 vurdum ama ona.
Dönsene seri dön.
Siktir. İki tane mid var. Çok seri döndüler bu arada adamlar. Dönebiliyorsanız dönün.
Helal. Meysa mide dikkat et. Geldi üstüne ya.
Helal. Kaç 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 kaç. Spike'ı da aldın.
Dön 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 dön. Göstermeden.
5'e basıyormuş.
Oğlum gel.
Viper direkt karşında bu arada.
Mağaraya kaç.
Yani sağında, city taraflarında.
4.
Kaçtın kaçtın kaçtın, bakma. Zehrin var senin.
Hemen kapıda.
Line up yapabilirsin.
Sage hemen kapıda, sağ kapıda.
Üstüne gelecek o senin. Oğlum niye reload yapıyorsun ya 15 mermin varken?
Last player standing.
Adamı pushlamış.
One enemy remaining.
Deneme la, deneme oğlum, bırak la.
Ay.
Pardon.
Enti enti.
Enti.
Aga benim bu sıralar elim çok pis terliyor ya.
Alırız bence ele.
Ah be Viper. Okey, yavaş oynayalım. Mid'den pushluyor bu arada.
Viper, Viper gel.
Jett mid'den Reyna pushluyor double door'dan, haberin olsun.
Nereden? Double door mu?
Ha,
Tamam.
Kanka Viper.
double door.
Ha pardon. Pardon ya pardon.
Hepsi pushlamış bu arada, arkanız geliyor. İki kişi geliyor arkadan.
Bir double door var. Ben
Player A.
Şimdi gelsin oraya.
mid oynayabilir miyim? Rica etsem lurk
Komple dağınık oynayalım. Rahat pick koyun, side girmeye çalışmayalım sadece.
Olur. Ben buradayım o zaman.
Şimdi Spike olan arkada bir tık beklesin. Sesi duyup dönecekler zaten, arkadan gireriz side'a.
Tamam. Spike bende.
Şuraya dikkat Jett. Var mı?
Helal, bir düştü.
Helal.
Viper sana geliyorlar. Yok, bana geliyorlar. Mid kapı.
Gel A dön.
Bura.
A dön bir tık. Var var var, double door var.
Ya Allah kahretsin, 87 ya Jett.
Spike down mid.
B'de hala birileri var bu arada. İki kişi alıyor.
Tamam.
Sola sadece galiba ya.
Orada Sova var.
Lan nasıl ya? 80 vurmuş.
Soldan Jett iniyor aşağıya.
Duydum. Helal.
Girdiniz be.
Gel gidelim gel.
Lan A deneyin, A A. Killjoy sokmaz siz oraya. A deneyin. Sova'nın canı az.
Tamam. Gel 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 gel.
Arkaya dikkat.
30 seconds left.
Solunuza dikkat.
Gel kur bu tarafa kur hemen.
Attım kanka smoke'unu Viper.
One enemy remaining.
Helal.
Helal. Gösterme bence. Helal be.
A mı dönüyoruz bunu?
Hey sen şuradan şey at kanka. Şuraya doğru perde at.
Helal.
Bravo. Gir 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 gir.
Enemy kill. Satchel out.
Bravo.
One enemy remaining.
AFK.
Oha mı?
Bela mı atıyorsun lan? Salalım mı?
Yok yok, bela falan yok da.
Yo.
Flawless.
Tek mermi attı, ona şaşırdım.
Adamı gördüm. Adamı gördüm, sırf sana soruyorum ha. Bela mı atıyorsun diye.
<laughs>
My bot. Only malfunction
Bakmadım değil mi?
Peki neye şaşırdın?
Honestly, she won't miss that finger.
Ne bileyim kanka, bak aynen şu şekil bak. Bu amına koyayım.
<laughs> Adam AFK'ydı kanka ondan.
Ha.
<laughs>
<laughs>
Bu daha komik oldu.
Kanka.
Böyle yaptım.
Şu hareket.
Böyle bir... Aynen öyle.
<laughs>
Aynen.
Orbu bana salsana Viper.
Aynen.
Sen perde at. Ölme Viper.
Stay down.
Arka galiba onlar.
One enemy remaining.
Sarı kutu.
O bende bende. Kanka yemin ediyorum bıraksam bıçak atacağım.
Can someone get this? Alarm bot out. What's this? Our spike carrier is killed.
Ya kapak düştü.
Ananı sikeyim.
Kapağa eğildim ya.
Spike down A.
Give me those back.
Kurdum bombayı.
One enemy remaining.
GG.
Beyler elinize sağlık.
Attackers win.
İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Bay bay.